UEFA Avrupa Ligi'nin ikinci haftasında temsilcimiz Fenerbahçe sahasında Nice'le kozlarını paylaştı ve rakibini iki ila bir mağlup ederek galibiyetle ayrıldı. Karşılaşmanın ardından H T Spor yorumcusu Mustafa Denizli zorlu mücadeleyi yorumladı. Fenerbahçe'nin transferde başarı oranı yüzde otuz, bu akşam ilk defa yeni bir sistemle karşılaştık. dört ila bir eksi beş. İsmail Yüksek harcayağı eforun yüzde doksanını altmış dakika içerisinde bitiriyor. Sahanın her tarafında topu da iyi kullanıyor. Mourinho zamanında görev yapamıyordu, niye yapamıyordu bunu anlamak mümkün değil. Fenerbahçe'nin transferde başarı oranı yüzde otuz, bu paralara yazık. Alvarez Fenerbahçe'ye ciddi katkı sağlayacaktır. Bu kadar yabancının içerisinde özellikle ilk yarıda Kerem ve İsmail en başarılı isim diyebiliriz. Televizyon köşe vuruşu, ilk ihtiyaç üç P U A N D I, Fenerbahçe'nin ilk etaptaki ihtiyacı üç puandı. üç puanı kazanması Fenerbahçe'nin hanesine yazılması en önemli hadiseydi. Bundan sonra her şeyi yapabilir. Fenerbahçe'de defans arkası dik koşu yapabilecek futbolcular var. Kerem, Nene, Oğuz bu koşuları yapabilir. Bu koşuları yapmadığı sürece Fenerbahçe'nin derin top oynaması çok zor. Oyunun son bölümünde etkili oynamadı ama çabuk oynamaya başladı. Bu da hocaya bundan sonraki maçlar için mesajdır.